Herkese merhaba. Bu videoda saçlarımızı ısı kullanmadan düzleştirecek çok basit bir saç maskesi tarifi paylaşacağım. Tamamen doğal ürünlerden oluşan bu saç maskesi saçlarınızı düzleştirmekle kalmayacak, aynı zamanda saç bakımınızı da yaparak yıpranan saçlarınızı da onaracak. Bir nevi doğal keratin bakımı diyebiliriz aslında. Maskeyi hazırlamak için bir su bardağı Hindistan cevizi sütü kullanacağız. Ve bunu taze Hindistan cevizi ile yapacağız bugün. Eğer Hindistan ceviziniz yoksa ya da bunu yapmak benim için zahmetli olur diyorsanız evde çok pratik şekilde pastalarımız için kullandığımız kurutulmuş Hindistan cevizini kullanarak da süt elde edebilirsiniz. Bunun nasıl yapıldığı ile ilgili videoyu da açıklamalar kısmına ekliyorum. Oradan tarifine bakabilirsiniz. Fakat ben bugün taze Hindistan cevizi ile yapacağım ve nasıl yapıldığını da göstereceğim size. Evet, saç maskemiz için bir su bardağı Hindistan cevizi sütü demiştik. iki yemek kaşığı limon suyu kullanacağız. iki yemek kaşığı badem yağı ve iki yemek kaşığı da mısır nişastası kullanacağız. Şimdi önce Hindistan cevizi sütünü yapacağız. Görüyorsunuz üzerinde üç tane gözü var. Bunlardan herhangi birini seçip sivri uçlu bir bıçak kullanarak suyunu alacağız önce. Ayrıca içerisindeki suyu da çok lezzetlidir. Tavsiye ederim. Hatta şöyle içerisine pipet koyup tüketebilirsiniz. Daha sonra bir kasenin içerisine suyunu boşaltıyoruz. Tam orta kısmını birkaç tur vurarak kırılmasını sağlayacağız. Şimdi kırılan Hindistan cevizinin kabuklarını ayıracağız. Şöyle iç kısımlarından kesip parça parça çıkartacağız. Dışındaki sert kabuğunu bu şekilde çıkarttık. İç kısmındaki bu kabuğu almanıza gerek yok. Zaten sütünü çıkartırken süzme işlemi yapacağımız için onlar da gidecektir. Şimdi bunları küçük küçük doğruyoruz. Bir karıştırma kabının içerisine alıyoruz. İçerisine Hindistan cevizinin içerisinden çıkan suyu boşaltalım. Sonrasında üzerini geçecek kadar içme suyu ekleyelim. İyice özleşene kadar birkaç dakika karıştırıyoruz. Eğer çok yoğun olduğunu düşünüyorsanız biraz daha su ekleyebilirsiniz. Şimdi süzme işlemine geçelim. Altında bir süzgeç, üzerine de temiz bir bez kullanarak süzme işlemini yapacağım.
İyice özünün çıkması için tamamen sıkıyoruz. Eğer bu işlem size zor geliyorsa dediğim gibi açıklamalar kısmına bıraktığım linkten diğer yöntemi deneyerek de Hindistan cevizi sütünü elde edebilirsiniz. Hindistan cevizi sütümüz hazır. Şimdi saç maskemizin yapımına başlayabiliriz. Öncelikle temiz bir kabın içerisine bir yemek kaşığı mısır nişastasını alıyorum. İçerisine iki yemek kaşığı limon suyu ekliyorum. İyice karıştırıyoruz. Limon suyu az gelirse biraz daha ekleyebilirsiniz. Biraz katı oldu. Biraz daha ekleyeceğim. Küçük bir tencerenin içerisine bir su bardağı Hindistan cevizini alıp ısıtalım. bir iki dakika ısındıktan sonra limon suyu ve mısır nişastası karışımını yavaş yavaş ekleyelim ve sürekli karıştıralım. Daha sonra içerisine iki yemek kaşığı badem yağını ekleyelim ve karıştırmaya devam edelim. Maskemiz kıvam aldıktan sonra ocağın altını kapatıp soğumaya bırakabiliriz. Maskemiz soğudu ve uygulamaya hazır. Uygulamayı bir saç fırçası yardımıyla yapacağız. Uygulamadan önce saçlarımızın kuru olmasına dikkat edelim. Tüm saçımızı kremi uyguladıktan sonra saçlarımızı geniş dişli bir tarakla tarayacağız. bir iki saat saçımızda beklettikten sonra saçlarımızı yıkayabiliriz.